Hocam bu ne ya, içindeki çocuğu sev saçmalığı.
Oğlum ne diyorsun sen? Çocukların mutluluğunu çektik.
Ha, tamam tamam şimdi anladım. <laughs> Romantik çocuk seni.
Ya nasıl yani? Önüne gelene balon dağıtmışlar. E çocuklar da sevinmiş. Bu mudur hocam mutluluk?
Sen genelde suratını asıp oturduğun için anlamaman normal aşko. Takılma.
Sen hayırdır ya? Ya bu ne özgüven? Bakıyorum ezik tayfaya da çok rahat adapte olmuşsun. Gerçi sen de haklısın be aşko. Yani insan özünü çabuk unutamıyor.
Şşt, kızlar tamam. Yeter, başlamayın yine. Cankat ve Ozan. İkinizin ödevi kaldı. Bakalım ne yapmışlar?
En azından hava güzel ya. Ne diyorsun?
Sıkıldın mı?
Bilmiyorum ya. Sıkıldım biraz sen.
Sıkıldık herhalde.
Çok sıkıldık hem de ya.
Hocam ne yapıyor bunlar ya?
Ne yapalım? Sıkılıyoruz işte Salih'im.
Neydi oğlum sizin ödeviniz?
Can sıkıntısı işte.
<laughs> Ya bu çok iyiymiş ya. Siz harbiden tüm gün kendinizi böyle boş boş çektiniz mi?
He, çok güzel sıkıldık. Keşke sen de gelseydin.
Bir dahakine.
Ee hocam, sonuçları açıklamayacak mısınız? Kaptık mı yüzü?
Hayır. Yüzü Aysel'le Yankı'ya veriyorum. Diğerleriniz de panodan öğrenirsiniz notlarınızı. Ee, Duru, Tavin, Gizem, Yankı. Atölyeyi bugün siz toplayın, tamam?
Tamam, tamam hocam. Aysel, bir dakikan var mı?
Var.
Çıkışta ne yapıyorsun?
Ee, yani bilmem, bir programım yok galiba. Niye sordun ki?
Seninle bir şey konuşmak istiyorum da.
Ne konuşacaksın? Yani istersen şimdi de söyleyebilirsin. Şimdi de konuşabiliriz.
Yok, öyle burada söylenecek bir şey değil. Yani hem bizim eve hem de sizin eve yakın bir tane kafe var. Orada buluşsak olur mu?
Tamam.
Tamam.
O zaman ben şey yapayım.
Şey...
Kantine gideyim.
Tamam. Eline sağlık bu arada.
Senin de.
Sen...
Çok güzel olmuştu.
Tamam.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ay. Sırası mıydı şimdi bunun?
Oh, hiç dayanamayacağım. Kimse var mı?
Kankacığım.
Ha?
Pek bir neşelisin bakıyorum, hayırdır?
Aysel'le buluşacağım.
Ne konuşacaksın kızla?
Çıkma teklifi edeceğim.
Yemeğe mi çıkartacaksın kızı?
Yok ya, işte kız arkadaşım olur mu diye teklif edeceğim.
Ha oğlum öyle desene ya, dedeler gibi çıkma teklifi diyor bir de.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Çok mu normal kaçar ya? Ne bileyim böyle kuru kuru bir sürpriz sürpriz bir şey mi hazırlasaydım?
E tabii canım, sürprizsiz olur mu? Bir çiçek al, bir pasta al.
Değil mi ya? Doğru söylüyorsun.
Ya bir git işine oğlum ya, ne sürprizi? Ya dümdüz söyle, açık açık söyle.
Evet ya. Haklısın gerçi.
Girecek misin tuvalete?
Ben tamam. Haydi.
O buluşmaya gidemeyeceksin Aysel.
Kütüphaneye geçiyorum ben, gelecek misin?
Yok ben eve geçeyim ya. Akşam görüşürüz.
Tamam. Ama bak otobüse bin. Yürüme tamam. Anlaştık. Hadi görüşürüz.
Aysel! Aysel! Ay kuşum ben de seni arıyordum. Ya sana bir şey soracağım. Sen bu fizik dersten bir şey anladın mı?
Yani anladım sayılır.
Süper. Ya hocanın verdiği soruları birlikte çözsek olur mu?
Ya benim bir işim var da okuldan sonra hemen eve gidip üstümü değişip çıkmam gerek.
Bak senden ilk defa bir şey istiyorum. Kıracak mısın beni? Hem sıcağı sıcağına çalışırsak benim için çok daha iyi olur. Yarım saatçik ya. Sonra gidersin hazırlanırsın, yapacağını yaparsın.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.